Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. oto M R otomobilin röntgeninde her hafta olduğu gibi sizler için Türkiye'de çok bulunan, Türkiye yollarında dolaşan otomobilleri incelemeye, analiz etmeye, eğer bu modellerden birini alacaksanız nelere dikkat etmeniz gerektiğini sizlere hatırlatmaya çalışıyoruz. Bunları yaparken biliyorsunuz bugüne kadar bir milyondan fazla otomobilin ekspertizini yapan Umran Oto Ekspertiz'in datalarını ve verilerini kullanıyoruz. Bu hafta hangi model var? Bu hafta da yine çok satan otomobillerden biri olan on birinci nesil Toyota Corolla konuğumuz. iki bin on üç iki bin on sekiz yılları arasında Türkiye'de üretilen Corolla Sedan on birinci nesil yüz kırk yüz elli bin civarında müşteriye ulaştı. Bu kadar modeli yollarda görüyor olabiliriz. Hemen bir kırılımına bakalım. Hangi versiyonlar oluş vardı? Burada bulunan modelde olduğu gibi satışların yüzde kırk sekiz yüzde ellisi bir nokta dört litrelik dizel motorla oluştu. doksan beygir gücünde. E, satışların yüzde yirmi beş yirmi altı kadarı bir nokta altı litrelik yüz otuz iki beygir güç sunan benzinli motordan oluştu. Geri kalan kısım ise, yani yine bir yüzde yirmi beş yüzde yirmi altılık kısım ise bir nokta otuz üç litrelik doksan dokuz yüz beygir gücündeki benzinli motordan oluştu. Bu motorun bütün donanımı manuel şanzıman üzerine kurgulandı. Türkiye'de sorunsuz modellerden birisi olarak bilinir Toyota Corolla, bütün Japonlar gibi neredeyse. Bakalım gerçekten sorunsuz mu? Birazdan o rakamlara bakacağız. Çünkü Umran Oto Ekspertiz'in elinde tam yedi bin iki yüz seksen dokuz adet on birinci nesil Corolla'ya ait data var, veri var. Biz bunları inceledik. İyi bir filtre yapmaya çalıştık bunlardan. Ortaya çıkan sonuçlar, evet gerçekten özellikle motor aksamı, şanzıman aksamı gibi yerlerde çok fazla sorun olmadığını gösteriyor. Birazdan o rakamları da vereceğim. Ama Türkiye'deki pek çok modelde olduğu gibi alt kısımda motor korumalarında problemler var. Bu model için çok şaşırdığım rakamlardan birisi yine lastiklerde ve jantlarda ciddi bir sorun oranı ortaya çıkıyor. Bir başka sorun, e, frenler çok yüksek olmasa da beklediğim bir e, kısım değildi işin doğrusu. E, onun dışındaki kısımlar biraz kozmetik sorunlar. Birazdan onlara da aktaracağım. Ama burada en fazla dikkat çeken konu yüzde dört oranında motorun yağ eksiltme problemi var biliyorsunuz. Yağ eksiltme olunca buralarda da e, akmalar vesaire olabiliyor. yüzde sekiz civarında da kayış setinde problem ve sorun gözüküyor bu datalar arasında.
Corolla sedanda genel olarak motor performansı, diferansiyel, şanzıman kısımları, klima kısımları oldukça verimli gözüküyor. Karnenin iyi tarafında bulunan özellikler. Burada dizel motor var ama biliyorsunuz iki bin on sekizden sonraki Corolla, yani on ikinci nesil Corolla artık dizelsiz hibrit motorla ve benzinli motorla geliyor. O yüzden ikinci elde tabii ki dizel çok önemli, tasarruf açısından da çok çok önemli ama önümüzdeki dönemde Corolla'nın devamlılığında dizelin olmayacağını da bilmenizde fayda var. Şunu eklemeden geçmeyelim. Japon otomobillerinde motor mekanik kısmında biraz daha az arıza gözüküyor gerçekten. Ama her nedense koltuk döşemeleri, yer döşemeleri, kapı içi döşemelerinde deformasyon oranları biraz yüksek. Bu model için yaptığımız incelemede de benzer bir sonuca ulaştık. Bu videoda sizlere on birinci nesil Corolla sedanla ilgili detaylı analizler yapmaya, ikinci el değerlemesini sunmaya çalıştık. Bunu yaparken de yedi bin iki yüz seksen dokuz adet ekspertiz raporundan geçmiş Corolla sedanın verilerini size detaylandırmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bu videonun altına yorumları eklemeyi ihmal etmeyin. Videomuzu beğenmediyseniz lütfen beğenin ve abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı da unutmayın.